Bugün sizlerle birlikte kendim yaptığım bir araç, yani direksiyon seti yaptım. Burada arkadaşlar, yani böyle direksiyon seti deyip geçmeyin. Araba deyince akla ilk ne gelir? Anahtar gelir. Evet, anahtarım da şöyle. Tabii ben Fiat Linea'yı canlandırmaya çalıştım. Fiat anahtarı görüyorsunuz, tuşlar. Bir de arkadaşlar araba anahtarı deyince bir de yani burada anahtarın şey olması gerekiyor. Şurada gördüğünüz pimi böyle yaptığınızda evet burası ortaya çıkıyor. Buradan ortaya takıyorsunuz. Anahtar alıyor. Evet. Şimdi bunu takmak için şurada bir deliğimiz, güzel bir direksiyon ve şurada bir ekran var. Ekran deyip de geçmeyin çünkü bu ekranı bunlarla oynatabiliyoruz. Evet, bayağı oynatıyoruz. Bunlar böyle vites yaparsan artık yani buraya bir şeyler bağlıyorsun. Şimdi şuraya bağlayıp iki kontak. Tamam, gösterelim. Şimdi şu ekranı gösterelim. Şimdi ben şu sağlam mı diye bakayım. Şuralarda bir kırıklık yok. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz şeylerle bu ekranı çalıştırabiliyoruz. Bir dakika. Şurada bir sistem olacak. Heh, tamam. Evet, şimdi arkadaşlar bir tane kolu çekiyorsunuz. Ondan sonra burada sıfır işareti yapıyor. Onu da göstereyim sizlere. Bir dakika. Şurada bir şey olacak. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar şu an aracın çalıştığını farz edin. Birazdan bu ekran da çalışacak. Burada silecek kolumuz var. Şurada bakın, bunu oynattığınızda bu da oynuyor. Bakın bu da hepsini oynatıyor. Bakın böyle kollar falan hepsi arkada birleşmiş. Burada vidalarla ürettim bunu. Şöyle güzel bir ekran. Şurada bir ekran, yani böyle güzel bir kadran işte. Evet. Çevirdikten sonra bunu çekerek bu ekranı çalıştırmış oluyorsunuz. Tabii ben şu an onu tam yapmadım çünkü yani birazcık şeyler anlatalım. Şimdi bu anahtarın yani şimdi şurası hep çıkar. Orası hep çıkar. Şurada açma kapama bagaj tuşu var. Normalde bu bagaj açılmayacak değildir. Yani işte oyun olsun diye böyle bir şey kurdum. Ben inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve benim arkadaşlarımın da kanalı var. Onlardan da beni oynarken görebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar kanalların ismini de belirliyorum. Bir tane arkadaşlar. İsterseniz hemencik YouTube'a bakıp girebilirsiniz. Bir tanesi Kuzey Yazar'ın YouTube kanalı diye bir kanal var. Tabii hepsini tanıyorum. Bir de böyle Toprak Pro Oyunda diye bir kanal daha var. Oradan da abone olabilirsiniz. Bazı videolarda beni oradan görebilirsiniz. Evet. Şimdi biz konumuza dönelim. Evet. Evet, gördüğünüz gibi ekran çalıştı. Şimdi biz bunu takalım ki gerçekçi olsun. Biz bunu şöyle 8 yaptık. Gördüğünüz, durun şurada. Çıkarayım şunu. 8 yaptık. Bunu silmek istiyorsanız şöyle yapıyorsunuz. Siliyorsunuz. Evet arkadaşlar, nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bununla 3-5 tane videomuz olabilir. Şimdi bakın şöyle silmek için de kontrol edebiliyorsun. Anahtar dönüyor, çok güzel.
Bu anahtarı şöyle geri kapatabiliyoruz. Bu şekilde geri kapanıyor burada. Yine aynı şey. Yine bu. Evet. Ve bir şey daha göstermek istiyorum. Bunun şurasında şöyle arkası var. Oraya da gösterelim. Neyse durun. Şimdi şuraya. Şimdi gelin bir şey daha göstereceğim önden. Gelin. Minik bir sistemle güzel bir şey yaptım. Şurada arkadaşlar oynayan bir sistem var. Bunun sayesinde bu ekranı istemiyorsanız aşağı kadar indirebiliyorsunuz. Şöyle. Evet, bu şekilde indirebiliyorsunuz. Yani çok sihirli bir sistem gibi. Yani biraz aklımızı kullandık. Şimdi arkadaşlar bir şey daha göstereyim. Bırakayım. Arkadaşlar illa böyle yaptığınızda illa 8 çıkmayacak. Bazı sayılar farklı çıkıyor ama onu siz ayarlayamıyor biliyorsunuz. Ha, bakın. Bak. Gördünüz mü? Çok güzel oluyor. Biraz geç de olsa. Bak yanıp yanıp sönüyor, görüyor musunuz? İşte bu akıl. Burada kartondan yaptım. Sert karton var yukarıda. Burası biraz ince olduğu için çok bazen yamukluklar oluyor. Evet arkadaşlar, buraya da böyle bazen kadranlar falan takmayı düşünüyorum. Nasıl yapacaksam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.